Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Yağmur Şahbazova'nın Yemin dizisinin setinden paylaştığı muhteşem bir kamera arkası set görüntülerini sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Yorgun halleriyle sette uyuyakalan başarılı oyuncumuzun en güzel set hallerini ve Gökberk Demirci'nin en muhteşem, en özel karelerini Setenay karakterine Gülperi karakterine can veren en güzel başarılı rolleriyle sevilen oyuncularımızdan biri olan Setenay Hanım'ın da özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.